Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ee, içimizden biri için son beş gün.
Beş gün.
Evet, kavuşmamıza çok az kaldı. Beklemede kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız ve Bora Akkas'tan İçimizden Biri dizisinin son beş gün kala yeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Başrol oyuncularımız Adem ve Havva karakterine can veren ikilinin en özel, en yeni görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.